Huriye Kaya, eşinin vefat etmesi sonucu iki oğlunun hem okul giderlerini hem de ev masraflarını çıkarmakla yüz yüze kaldı. Bu zorluklar karşısında yılmadan ayakta duran Huriye Kaya, ailesinin de yardımıyla baklava, tarhana ve erişteleri üretip satmaya başladı. İşindeki özen ve dürüstlüğü sonunda işini büyüten Huriye Hanım bugün yanında işçi çalıştırır hale gelmiş durumda.
Ben bu işe on üç yıl önce başladım. Eşimi kaybettikten sonra çocuklarım çok küçüktü. Yani nasıl çocuklarıma destek olabilirim, nasıl şey sağlayabilirim derken bu işlerin içinde buldum kendimi. Çalışmak çok güzel bir şey. Çocuklarımı büyüttüm, okuttum. Ondan sonra hiç kimseye muhtaç olmadım. Allah da etmesin. Yani ayakta durabilmek çok güzel bir şey.
Huriye Hanım'ın bu örnek hayatı hem ailesi hem de arkadaşları tarafından da takdir ediliyor.
Başarılı bir iş kadınımızdır. İlk turizmcilerden, başlangıçlardan beri bu zamana kadar çalışmaktadır. Hala da devam etmektedir. Sevdiğimiz, canı yürekten çalışkan bir arkadaş olarak bildiğimiz bir insandır.
Kız kardeşim bu işe başlamadan önce ben ona destek oldum. Ailem destek oldu. Ee, onun bir an önce bir şeyler yapmasını istiyorduk. Kendi ayakları üzerinde durmasını istiyorduk ve daha iyi durdu. Bu işe ben başladım daha önce. Arkasından ona dedim sen yapar mısın bu işi? O da tamam dedi, yaparım kardeşim. E, ayranını koyduk, tarhanasına, makarnasına yardımcı olduk. O da o şekilde başladı ve ayaklarının üzerinde çok güzel de durdu. Ee, ev kadının bir şey yapamayacağını zannetmiyorum. Yapabiliyor yani her konuda.
Huriye Kaya'nın hayat mücadelesini ilginç bulan Tarımda Kadın Eli belgeseli ekibi onun diğer kadınlara da örnek olması için bir gününü belgeselleştirdi.
Bugün de burada Tarımda Kadın Eli diye yeni bir kuşak programımız var. T R T Belgesel ve Anadolu'da yayınlanıyor. Türkiye'nin her yerinde başarılı girişimci kadınlarımızı, onların öykülerini, mücadelelerini, hayat mücadelelerini ekrana taşımaya çalışıyoruz. Birçok hikaye biriktiriyoruz. Ee, güzel örneklerle karşılaşıyoruz. Hepsi çok güçlü, mücadeleci, yılmıyorlar. Ee, hayata karşı bir şeylerin savaşını veriyorlar. Biz de bunları ekrana taşımaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.